Hepinize merhaba arkadaşlar. Red Ball videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle geçelim. Sonra böyle yanlış yaptık. Atlayalım. Atalım kendimize. Bu arada 44 aboneyim. Olmamıza çok az kalmış. 50 abone. 50 abonede yayınlarımız başlayacak. Onun için abone olun. Yayınlarımızda mini game'ler, her şey oynarız. Kupada kasarız. Onun için abone olmayı unutmayın. Küçük bir tane de size şey verim. Hemen şuradakini öldürelim. Dikenliyi. Hedefim şu anlık 50 abone olmak bu arada. Yakında hedefim tabii ki de büyüyecek. Tamam o zaman şuradan çıkacağız. Oo. Ne? Şaka gibi ya. Ben o kadar gelim son. Arkadaşlar canlarımızı alıp hemen devam edelim. Şöylemesine. Bu arada bunun boss'u çok zor diye biliyorum. Hemen devam edelim. Hayır, çık çık çık. Hayır. Hayır hayır hayır. Öldük. Öyle bir düştü ki. Bu arada ben çektiğimde saat çok da şey değil. Neydi? Ben tövbe estağfurullah. <laughs> Ben çektiğimde bu videoyu saat 6'larda bir şey. Birazdan Brawl Talk olacak. Brawl Stars'ın. Yani ben yayın açamadığım için belki de size atarım, bilmiyorum. Video halinde.
Seviye 69'a kadar da geldik. Yanlış yaptım direkt ben orada yanlışlıkla. Böyle yavaş yavaş biz gideriz. Ucu değil. Ha, normal. Görüşmek üzere. Bu arada bütün hedeflerimiz altın yapmak. Gördüğünüz gibi sadece 53 var. Ama bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.